Efendim herkese merhabalar, nasılsınız? Şöyle bağdaşımı kuruyum, e, rahatça bir oturayım. Evet, bir cumartesi günü daha evimizdeyiz. Hava soğuk. Ben böyle yarı battaniye, yarı hırka olan giysimle oturmuş kitap okurken dedim ki kalkayım, takipçilerim için bir video çekeyim. <laughs> Efendim, e, tabii ki sizinle paylaşmak adına bu videoları çekiyorum, okuduğum kitapları ve eğer bir de çok seviyorsam ve bana sürpriz bir şekilde geldiyse bir takım kitaplar, özellikle paylaşmak istiyorum. Her Yas on sekiz Ay Sürer kitabını sizinle paylaşmak istedim. Çünkü bu kitabı bana Sibel göndermiş. Efendim, Sibel'in kim olduğunu bilmiyorum. Bana bir notla göndermiş bu kitabı. Siz, ben dokuzuncu bölümdeyim. Size birinci bölümünü okuyarak başlayacağım. Bu bir roman, bir tekinsizlik üzerine kurulu olan, benim çok sevdiğim bir e, kurguyla yazılmış bir romanla karşı karşıyayız. Sibel bunu nasıl öngördü? Benim bu tip romanları sevdiğimi nasıl öngördü bilemiyorum. Bundan biraz önce attığım, yani bugün içinde attığım bir e, korku kültürü kitabı ile alakalı da bir postum var. O kitapla da çok iyi örtüşüyor efendim. Yani bizim korku kültürü içinde nasıl yaşadığımıza dair e, tahlillerde bulunan kitap sanki roman karşılığı gibi karşıma çıktı, öyle söyleyeyim. Efendim çok beğendim e, romanı, o yüzden de sizinle paylaş, paylaşmaya karar verdim. Elvis Babbitt isimli bir e, kahramanın anlattığı birinci tekil şahıs üzerinden anlatılan bir romanla karşı karşıyayız. Efendim Sibel'in notunu tabii ki okuyacağım. Şimdi e, tanımıyorum dedim çünkü Yan Pasaj yayınlarından e, aslında bu kitabın gelmesiyle varlığından haberdar olduğum bir yayın evi ile karşı karşıyayım bendeniz. Ve e, oradan Sibel'in bir notuyla bana ulaştı. Aralığın son haftası. Sevgili Aynur Hanım, keyifli okumalar dileriz. Yan Pasajdan sevgiler. Sibel. Şey gibi olmuş. Hani yan pasajdan oralet falan gönderirler ya. <laughs> Oraletleri biliyor musunuz? Böyle ay çocukken tadı çok hoşuma giderdi. De, yani işte demek ki çocuk aklıyla çok severdim oraleti. Hala da çok severim. Ama şu an birkaç kere içtim bazı yerlerde, o çocuklukta aldığım tadı bulamadım. Şimdi yan pasajdan sevgiler deyince hani bir tane de oralet gönderip göndereceklermiş hissine kapıldım. İki tane şey koyarsınız içtikten sonra, böyle rakamlar şeyler vardır, pullar vardır kırmızı. Onu şeyin yanına koyarsınız, boş bardağın yanına koyarsınız, o para yerine geçer. Efendim biliyoruz böyle şeyleri. Biliyoruz da konuşuyoruz. Evet, şimdi efendim buradan e, okumaya başlayacağım size birinci bölümünü. Hakikaten çok beğendim.
Çok etkileyici. Dramatize ettiği konuyla alakalı da çok etkileyici, tedirgin edici yapısıyla da çok etkileyici bir romanla karşı karşıyayız. Sibel'e teşekkür ediyorum. Tanışırız umarım bir gün. onuncu yaş günümdü. Annemin uykusunda yürürken nehre girmesinden tam altı ay önceydi. O sabah annem tavşan pastamı yaktı. Bu yıl şansın yaver gitmeyecek galiba, dedi. Omzumu tutup. Espri mi yapıyordu, anlamamıştım. Tavşanın yüzü ve kulakları kömür gibi simsiyah olmuştu. Annem ne zaman yeni bir başlangıç yaşayacak bunu bir pastayla kutlamamız gerektiğini söylerdi. Bu ister bir doğum günü olsun, ister okulun ilk günü veya gün dönümü. Tavşanla her durumda iyi şans getirmiş. Tavşan pasta iki taraflı alüminyum bir kalıbın içinde pişirilir ve ortaya üç boyutlu bir pasta çıkar. İşin mucizesi de buradadır zaten. Pasta dört patinin üstünde durur. Eğer üzerindeki karışım da iyi yapılmışsa neredeyse gerçek bir pamuk kuyruklu tavşan yediğinizi düşünebilirsiniz. Yenisini yapmaz mısın diye sordum. onuncu yaşımın dokuzuncudan daha kötü geçmesini istemiyordum. Annem oralı olmadı. Bir şey olmaz, yanmış tost da seviyorsun zaten. Ama pastanın üstünü kalın bir krem peynir tabakasıyla kaplayınca keyfim yerine geldi. Artık yanmış siyah kısımları görünmüyordu. Pastayı süslemesine ben de yardım ettim. Gözler için kırmızı Red Hot şekerlerinden kullandık. Tam bir Yeni Zelanda beyaz tavşanı oldu dedim heyecanla. Yeni Zelanda beyaz tavşanı orta boylu, albino bir tavşan türüdür. Ama ana vatanları Yeni Zelanda değil Meksika'dır. Makyaj firmaları onları deneylerde kullanır. İnternette fotoğraflarını bulup anneme gösterdiğimde küçük araştırma asistanım benim dedi bana. Bana hayvanlar hakkında çok şey öğretmiş olsa da bazen annemin onları gerçekten sevip sevmediğinden emin olamıyordum. Gerçi Border Collie cinsi köpeğimiz Boomer'ı da dokuz yıl önce bir barınaktan alıp getiren de oydu. Getirmeden önce babama sormamıştı bile. Diğer yandan Auburn Üniversitesi'nde yüksek lisans yaparken hayvanlar üzerinde deneyler yap, yap, yaptığı olmuş. Tavşan pastayı keserken de her seferinde gülerdi. Hamurun tam ortasına hep yarım kavanoz ahududu reçeli koyardı. Böylece pastayı kestiğinizde tabak sahte tavşan kanı içinde kalırdı. Tavşana meyan kökünden bıyık yaparken bana bu yıl ne dileyeceksin diye sordu. Annem dilek konusunu çok ciddiye alırdı.
Bilmem dedim. Aslında ablamın bana daha iyi davranmasını dilemeyi düşünüyordum. Ama mumları üfleme zamanı geldiğinde dilek tutmayı unuttum. İşte o doğum günü pastamın kulakları, burnu ve kuyruğu yanmış bir halde fırından çıktığı yıl annemi bize plastik bir torba içinde getirdiler. Külleri elektrik süpürgesinin torbasında biriken gri tozlara benziyordu. Boğulmadan önceki akşam son bir pasta hamuru daha yapmıştı. Karışımını sabah dökeriz demişti. O kötü baş ağrılarından biri başlamış ve erkenden yatağa gitmişti. Pasta tezgahın üstünde açıkta kalmıştı. Ertesi gün yirmi bir Haziran'dı ve pastayla yaz gün dönümü kutlayacaktık. Aslında annemin ölümü de bizim için yeni bir başlangıç oldu denebilir. Hem Lizzie ile ben hem de babam ve Boomer için. Mutlu bir başkan, başlangıç değildi tabii. Yine de evimizde yaşanacak bazı değişimlerin başlangıcı olmuştu. Babam bir şekilde bu durumu bu duruma alışmamız gerektiğini söyledi. Ya batarsın ya çıkarsın dedi. Deyim duruma cuk oturmuştu. Annem duysa kesin gülerdi. Espri anlayışı hep bir acayipti zaten. Gerçi boğularak ölmenin gülünecek bir tarafı yoktu. Balıklar tarafından yenmenin de öyle. Yani tamamını olmasa da bazı yerlerini nehirdeki balıklar yemiş olmalıydı. Suda ölen canlıları balıkların yediğini okumuştum. Babama sorduğumda konuyu kapatmasını söylemişti. Yakılmadan önce ölüsünü görmemize de izin vermedi. Annemin bu şekilde basit bir kaza sonucu ölmesi bana pek normal gelmiyordu. Normalde hiç böyle basit hatalar yapmazdı. Sonuçta bir bilim insanıydı, insanıydı ve bilim insanları dikkatsiz olmazdı. Ölüm şekli de ona hiç uymuyordu. Bir garipti yani. Bence böyle ölmemeliydi. Rehberlik öğretmenim bu hislerimin inkar aşamasının bir parçası olduğunu söylemişti. Bu, birini kaybetmenin ardından yaşanan normal bir duyguymuş. Ama aradan aylar geçmesine rağmen hala içimdeki şüphe gitmemişti. Mutlaka bir şeyleri atlamış olmalıydık. Yanmış tavşan konusu mesela. O da çok basit bir hataydı. Annem o akşam beni yatırırken pasta için özür dilemişti. Tadı düşündüğümden daha kötü oldu demişti. Olsun demiştim. Gelecek yıl daha iyisi olur. Hatta haftaya dolunay var. Onu kutlarız. Canım kızım. Neyse hadi bakalım küçük baykuş. Uyku vakti. Baykuşlar geceleri uyumaz ki demiştim. Alabama'da yaygın olarak bulunan dört baykuş türü vardır. Bazen annemle gün doğmadan kalkıp çizgili baykuş aramaya çıkardık. İnsanlar genellikle baykuşları bilgelik sembolü olarak görür. Romalıların onlara kötü ruhlu yaratıklar olarak baktıklarını okumuştum. Baykuşların bebeklerin kanlarını içtiğine inanırlarmış.
Eski Roma'da yanmış pasta ya da kötü bir işaret olarak bakarlardı eminim. Hatta belki de sonradan olacakları öngörebilirlerdi. Anneme ve sonra da ablam Lizzie'ye olanları yani. Tam bir felaketler silsilesi bizi bekliyordu. Efendim, Annie Hartnett Her Yas on sekiz Ay Sürer kitabını tavsiye ediyorum. Bu romanı mutlaka okuyun. Sürpriz bir şekilde Yan Pasaj yayınlarından geldi bana ve gerçekten de benim çok sevdiğim e, korku, tekinsizlik, ölüm, kayıp, e, aidiyet duygusu belki de bunun üzerine kurulu bir kitap. E, ilk bölümünü size okumak istedim ve okudum, paylaşmak istedim. Kayıtsız kalmayalım. Bu uzun kış günlerinde sokağa çıkma yasaklarında bol bol öykü ve roman okuyalım. Tamam? Görüşmek dileğiyle. Sevgiler.